Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuzda bugün yine karşınızdayız.
Bu videomuzun konusu ikizlikle ilgili aldığımız klasik sorular.
Siz ikiz misiniz?
İkizler her şeyi hisseder mi?
Her şeyi mi hissediyorsunuz?
Dağlar denizlere paralel mi?
Bunun konumuzla bir alakası yok.
Yeter! Şimdi hepsini cevaplıyoruz.
Evet, Tamer'e benzediğim için bir kere kavga çıkardığı mekana gittim ve sorgusuz sualsiz dayak yedim.
Hislerimiz aynı. Farklı yerlerde olduğumuz halde aynı şeyleri hissettik. Yok yok, böyle değil.
Evet, bazen aynı anda aynı şeyleri düşünüp birbirimize aynı anda soruyoruz.
Mesela ben bir keresinde askerde Caner'in yaşadığı bir olayı rüyamda gördüm. E tabii ki aynı kıza aşık da olduk.
Ama bu bazen yakın arkadaşlarda da oluyor.
Ben sertim, Caner daha sempatik.
Benim yüzüm daire gibi, Tamer'in yüzü dik.
Ayrıca dağlar denizlere paraleldir. Bunun konumuzla hiçbir alakası yok.
Kim soktu bu soruyu zaten kafamıza?
Özkan işte. Sonuç olarak ikiz olduğumuz için çok mutluyuz.
Bütün ikiz annelerine sabır diliyoruz.
Bu annemin repliğiydi.
O zaman dağılalım.
Evet, peki o zaman. Hadi bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı sakın.
Unutmayın ve videomuzu paylaşın.
Sevgiler.